Video geçmeden önce sizlere Shopie'imden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere fiyatlar ciddi anlamda makul ve şu an en hızlı ve en ucuz Diamond Lock'u biz veriyoruz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şöyle ki şu an bütün Shopie'ler arasında arkadaşlar en ucuz Diamond Lock bizde ve en fazla on dakika içerisinde teslimat sağlıyoruz arkadaşlar. Ciddi anlamda bu konuda iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Zaten bizden satın alan insanlar da bu konuda biliyordur. Ve şöyle güzel bir eventimiz başlıyor arkadaşlar. Sizlere aldığınız Diamond Lock'un yüzde iki buçuk fazlasını teslim ediyoruz. Bu ne demek oluyor? Kısaca bir örnek vermek gerekirse on D L satın aldığınız yirmi beş V L'sini sizlere biz hediye ediyoruz arkadaşlar. beş D L satın aldığınız sizlere on üç V L fazladan veriyoruz. Yani bu eventimizde sürekli V L kazanıyorsunuz arkadaşlar fazladan. Şu an teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu siparişler en fazla on dakika içerisinde gitti ve bu siparişleri gösterme amacımız herhangi bir güven sorunu olmaması için sizlere bu fotoğrafları gösteriyoruz arkadaşlar. Zaten şu ana kadar beş yüzden fazla sipariş ve bin beş yüzden fazla Diamond Lock teslim ettik. Bizi çok tercih ediyorsunuz ve bu konuda gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada da WhatsApp numaramız var. Bu WhatsApp numarasına istediğiniz gibi yazabilirsiniz. D L'm ne zaman geliyor vesaire herhangi bir soruyu yazabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında da canlı desteğimiz mevcut arkadaşlar. Her neyse fazla bekletmeyelim, videoya geçelim. Shop yerimizin linki de açıklama kısmındadır. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar bu videomuzda da bir Diamond Lock çekiliş var arkadaşlar. Eğer katılmak istiyorsanız yorum kısmına Grow I D ve World Name'inizi yazın ve ondan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, vi-, bu videoya like atmayı ve en önemlisi arkadaşlar videoların bildirimini açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve bunları yaptığınızda bir Diamond Token sahibi olma hakkını kazanıyorsunuz. Tabii ki de ben hepinizi tutuyorum arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Haydi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hocam. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl moderatör olacağınızdan bahsedeceğim. Şimdi ben biliyorsunuz arkadaşlar beş yıllık bir moderatörlük kariyerimiz var tabii. Ardından dolandırıcılık ve kapkaçtan dolayı moderatörlüğümüz elimizden alındı. Tamamen bu nasıl diyeyim haksız bir şeydi ve Ubisoft'u buradan kınıyorum öncelikle. Yani şimdi bu videoyu izlediğinizde, e, hemen yarın Ubisoft şunu demeyecek arkadaşlar size.
Gel kardeşim, yarın moderatör olarak işe başla ya.
Ama eğlenceli bir video olacağını düşündüğümden ve sizlere ufak da olsa bir bilgi katacağını düşündüğümden bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Ya öncelikle parkura gitmek istiyorum çünkü dirt farmları gördükçe, yani dirtleri gördükçe, e, böyle saçmalıyorum <laughs> abi. Çünkü dirte takılıp mı takıldım mı takılıyorum gidiyorum. Şimdi öncelikle moderatörler şu anki, yani şu an baktığınız zaman ciddi anlamda çok moderatör var abi. Mesela şuradan şuraya gitsem moderatörün gelip gelmeyeceğinin garantisi yok. Çünkü ciddi anlamda moderatörler fazla bir şekilde arttı. Yani, e, eskiye kıyasla mesela eskiden on tane moderatör varsa şu an belki de gizlileri de, yani gizli moderatör var ben benim tahminimce. Yani böyle, e, sadece oyunun serverlarıyla ilgilenen veyahut kodlamalarla ilgilenen ama oyunda varlık göstermeyen moderatörler vardır. Yani benim tahminimce elli altmış tane moderatör var bu oyunda. Bak ayağınızı denk alın kasinocular. Bak dikkat etmeye bak. Bak Ben Cumhurbaşkanı Başbakanınız olarak dikkat edin diyorum. Yani bu elli altmış tane moderatör arkadaşlar şu an düşündüğünüz zaman hiçbiri böyle oyundan böyle, e, nasıl diyeyim, oyundan seçilen moderatörler falan değil. Tabii üç beş tanesi kaldı, onlar da çok eskiden beri. Yani Aimster, e, böyle zaten ba-, Solsagan'ı falan hep gönderdiler. Yani hep bir bahane bulup gönderdiler açık konuşmak gerekirse. Oyun Ubisoft aldığından beri arkadaşlar, yani oyunla ilgilenebilecek insanları, mesela şu an Nekorei var, e, ve kendisini çok severim, çok güzel bir hanımefendidir. E, yani <laughs> Şimdi, yani evet. Şimdi, e, o mesela oyundaki kişilerle ilgileniyor sözde. Bak sözde oyundaki kişilerle ilgileniyor. Yani oyundaki topluluğu yöneten moderatör. Yani yönetenden kastım, e, şey yani düzeni sağlamak ile görevlendirilmiş bir moderatör. Herhangi oyunda bir vasfı yok. Yani şu değil ki oyunun serverını düzeltir, oyunda kodlama yapar, yeni item getirir falan filan. Bunlar yok kesinlikle ama şöyle bir olay var arkadaşlar. Şu an olan bütün moderatörler, bak bütün moderatörler hepsi Ubisoft arkadaşlar. Hepsi Ubisoft'ta ya staj yapıyor. Ee, yani staj yapanı yapmazlar gerçi ama yani böyle garanti mesela. Şu an stajda olup ileride mesela, mesela, e, bildiğim kadarıyla Pangloss ablamız da staj yapıyordu. Bildiğim kadarıyla bak sadece, e, öyle bir şey sanki aklımdaymış diye sizlere izah ediyorum. Çünkü bilmediğim şeyleri pek konuşmayı sevmem. Yani büyük ihtimalle Pangloss da staj yapıyordu ama mesela yani staj yapıyordur ama o mesela staj bittikten sonra direkt kadrolu olarak çalışacak falan filan. Öyle olduğu için mod olarak yapmışlardır Panglos'u veyahut onun gibi moderatörleri. Yani Ubisoft'ta çalışan, Ubisoft'ta staj yapan insanlar arkadaşlar Ubisoft moderatör olarak seçiyor. Yani mesela gidiyor diyor ki kardeşim diyor gel diyor istersen diyor moderatörlük yap. Zaten o anki yani sadece, e, fark ediyorsanız zaten moderatörlerin yarısından çoğu sürekli oyuna girmiyor arkadaşlar. Zaten onların da kendi başında işleri var. Mesela grafikle uğraşan adamlar da moderatör oluyor. Ama adam hem işini yapıyor hem de arada geliyor moderatörlüğünü yapıyor. Kasino banlıyor falan filan. Bak kasinocular ayağınıza denk alın bak. Şimdi eğer ki sen de moderatör olmak istiyorum diyorsan mesela örnek vermek gerekirse kendini geliştireceksin abi. Eğer ki yani bu sadece, e, Ubisoft'ta birçok oyunu var ve bu birçok oyundan da moderatör olabilirsin veyahut vesaire vesaire yani. Ama Growtopia için şu aşamada yani kısa bir süreç içerisinde iki veya üç sene içerisinde moderatör olacağım falan filan geç kanka. O, orayı bir geç, orayı bir geç, anladın mı? Şu an moderatör olmak istiyorsan en kötü Ubisoft'un kadrosuna girmen gerekiyor ve kendini yetiştirmen gerekiyor. Daha bunun üniversitesini okuyacaksın. Ardından yurt dışına çıkacaksın. Ubisoft diyecek ki gel kardeşim, nasıl öldüm ben orada ya? Ubisoft diyecek ki gel kardeşim beraber bir şeyler yapalım seninle falan filan. Ardından Ubisoft'un kadrosuna gireceksin. Ondan sonra da mod falan olacaksın. Yani tabii baktığın zaman çok uğraştıran ve, e, yani kim uğraşacak diyorsun ama yani şu an moderatör olan insanlar bu oyunun eskiden moderatör olmadan önce varlığından bile haberdar değildir ve hepsi yirmi yaş üzeri olduğuna adım gibi eminim. Çünkü bu yazılım olsun, grafik işi olsun arkadaşlar ciddi anlamda çok ama çok zor işler. Yani belli bir sene vermeniz gereken işler. O yüzden şu aşamada mod olmak yani imkansız gibi bir şey.
Şu an nasıl mod olunacağından bir tık bahsettik. Eskiden nasıl modların seçildiğinden bahsetmek istiyorum. Bakın eskiden hayalim arkadaşlar bu oyunda moderatör olmaktı. Yani ben mesela düşünüyordum ki ya düşünsene Growtopia'nın moderatörüsün falan filan. Ama şöyle ki arkadaşlar yani, e, artık, e, eski eskiden moderatör seçmeleri çok güzeldi. Mesela şöyle ki Growtopia'nın forumu var arkadaşlar. Yani bildiğiniz mesela şu an Technopat vesaire onun gibi forumları. Growtopia'nın forumu vardı. Ee, insanlar böyle konuşuyordu ve bu bahsettiğim şeyler arkadaşlar toplam, bak toplam kullanıcı diyorum. Yani günlük aktif kullanıcıdan bahsetmiyorum. otuz kırk bini geçmiyordu Growtopia'nın o dönemde. Şimdi hem forumda aktif olan kişiler zaten o dönemde Set ve Hamumu, e, oyunun oyun Set ve Hamumu'daydı. Yani hem, e, topluluk tarafından bilinen zaten kırk bin kişinin on bini falan yani böyle forumla falan ilgilense. Bu forumda bilinen yani bu forum içerisinde aktif olan kişiler, mesela güvenilirliğini kanıtlamış kişiler, mesela şu Stakes. E, bu arkadaşımız bayağı bir güvenilir. <laughs> Neden diyeceksiniz? D L satmaktan ban yedi sonradan. Ama, e, olsun yani. E, zaten ban yedi değil mi? Oyundan hem moderatörlüğü kaldırıldı hem de ban yedi. Ardından tabii, e, adamın içeride eniştesi olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Teşkilatın numarası var büyük ihtimalle. Ardından banını açtılar bunu. Ama şunu söylemek isterim ki gerçekten yani bu Stakes falan, e, kasino işletiyordu arkadaşlar. Ama bu bahsettiğim kasino şey kasino değil yani. Bildiğim moderatör oyunda legal olan bir şey yapıyordu. E, yani kasino illegal olmadan önce, ben burayı da yarın akşama bitiririm herhalde. Her neyse. Şimdi eskiden moderatörler dediğim gibi forumda aktif olan ve insanların güvenilirliğini kazanmış kişilerden seçiliyordu. Ve, e, bu bahsettiğim şeylerde o kadar fazla online kesinlikle yoktu. Yani nasıl diyeyim? Ya abi şu an mesela kaç kişi online'dır? E, onu C B'den hemen bakmak istiyorum. Şu an otuz bin kişi var ya. Eskiden toplam otuz bin o kullanıcı vardı ve tahmin et on bin, yirmi bin, e, sabit, belki de nadir görürdük yani, öyle söyleyeyim. Mesela bir tane, e, Shadow Surfer diye bir tane adam vardı. O da YouTuber. Zaten YouTuber. Şu an hala vid-, e, Growtopia videosu çekiyor mu bilmiyorum. Onun moderatörlüğünü de zaten hemen hemen yeni aldılar. iki veya üç veya dört ay oluyor. Yani üzüldüm mü? Yok, üzülmedim abi. Be-, yani bana ne yani? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Mesela ben arkadaşlar benim moderatörlük kariyerimde, e, ben kimseyi banlamıyordum arkadaşlar. Tabii, e, yani böyle üç beş atıyorlardı bize. Böyle para falan kesinlikle alıyorduk. Ama moderatörlük zor iş be kardeşim. Yani tabii tabii. Tabii moderatörlük çok zor iş. Zamanında az moderatörlük yapmadık. Tabii o dönemde Setvan'ın bizim amcaoğlu kardeşim, tamam mı? Ben niye boş yapıyorum bilmiyorum ama, e, gerçekten mod olmak arkadaşlar şu an eğer ki mesela, e, şöyle bir amacın, ama amaç denilmez buna ama, e, yani dersin ya bu oyunda nasıl mod olunur, keşke mod olsam diyorsan yani şu aşamada imkansız arkadaşlar. Ya Ubisoft içerisinde teşkilatın numarasını <laughs> bilmen gerekecek ya da unutacaksın o işi, açık konuşmak gerekirse. Yani şu aşamada eskiden mesela olabilirdin gerçekten. Forumlarda açık olabilirdin, e, forumlarda aktif olsan mesela, e, hem YouTuber olsan insanların güvenini kazansan, yani illa YouTuber olmak şart değil. İnsanların bir türlü güvenini kazanman gerekiyordu.
E, ardından yani Set ve Hamam'ın da biraz dikkatini çekseydin direkt zaten seni moderatör yaparlardı. Ama şu an zaten Ubisoft'un, e, yani Ubisoft teşkilatının içinde binlerce adam var. Binlerce oyun görevlisi, e, falan var. Yani onlara moderatör yaparlar. Şu aşamada mesela gidip de kardeşim gel dedeyi moderatör yapalım diye kimse olamaz. Çünkü adamların içerisinde moderatör yapabilecek deneyimli insanlar var. Çünkü adamlar oyun yönetiyor sonuçta ve bu oyun içerisinde, e, güzel para dönüyor ve ticaret oyunu olduğundan dolayı bu oyunda yapılabilecek bir hata oyunu geriye sürer ve geriye sürdüğünde de ya abi o kadar e, domino taşları vardır ya, hepsi birbirine vuruyor. Mesela oyunda bir dupe çıktı veyahut bir mesela seçtikleri moderatör içerisinde değil. Mesela ben şunu tahmin düşünüyorum. Moderatörler arkadaşlar bir şey imzalatıyorlar. Yani, e, mesela D L satmayacağına veyahut bu işi ticarete dökmeyeceğine dair bence bir şeyler imzalatıyorlar. Aksi takdirde çok ama çok büyük sıkıntılar doğar. Yani adam bir oyuna bir yanlışlıkla veyahut yani yanlışlıkla yapmaz ama bir dupe falan yapsa domino taşı gibi arkadaşlar bütün hepsi birbirine çarpmaya başlar. Bu ne demek oluyor? Mesela, e, bir dupe yaptı G Angel abi, ardından silemezler bunları çünkü dağılır her yana ve bunu takip edemezler dupeleri. Bildiğim kadarıyla edemiyorlar. Ardından abi bir bakmışsın, e, hemen bir rollback atıyorlar. Rollback atınca farm yapan insanlar, büyük kar eden insanlar hepsi bir anda isyan etmeye başlıyor. Ardından oyunu bırakıyorlar falan filan. Bunun hepsi birbirine böyle çarpa çarpa gidiyor ve en sonunda zarar yine Ubisoft'a giriyor. Ve bu zarar arkadaşlar Growtopia gibi büyük para dönen bir oyunda çok fazla. Yani çok fazla. Her neyse, umarım kendimi güzel izah edebilmişimdir. Zaten, e, şöyle bir, bir şey de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yeni güzel bir Discord ortağı oldum. E, Ayarslar G T ve Kral G T ve benim ortak olduğum bir tane Discord adresimiz var arkadaşlar. Normalde reklam yapmak gibi pek bir amacım yok. Yani şöyle söyleyeyim, bu aralar videoları çok, girişlerini çok uzun tutuyorum ve bundan rahatsız olduğunuzu düşünüyorum. Yani normal şartlarda artık Shopier reklamı hariç bir reklam koymayacağım baş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani e, çekiliş mesela atıyorum diyeceğim ki bir D L çekiliş var, geçeceğim. Zaten çekilişleri açıkladığımda, yani çekilişleri videoda açıklamayacağım. Ama çekilişleri sürekli arkadaşlar vereceğim. Zaten bunu Instagram'da falan da mesela verdiğimin kanıtını falan gösteririm sizlere. Yani sizlere o konuda açık olmak istiyorum, öyle söyleyeyim. Sadece diyeceğim ki bir D L çekiliş var, hadi video geçelim. Yani öbür türlü uzuyor abi. iki dakika o desem, bir dakika Shopier reklam desen üç dakika. Zaten video on dakika yani yedi dakika adam sıkılır, diyecek ki ya başlayacağım videona falan filan deyip çıkar ve çok haklılar. Yani o yüzden videoları biraz kısa tutacağım. Yani dediğim gibi reklamımız var. Ee, bu Discord'da arkadaşlar, Discord adresi üç tane üç YouTuber ortağız. Yani bu Discord adresine gelirseniz çok iyi olur, onu da söylemek istiyorum. Orada sohbet edebiliriz, muhabbet edebiliriz. E, dediğim gibi Ayarslar G T, Kral G T ve benim ortak olduğum üç, üç, üç tane YouTuber'ın ortak olduğu bir Discord sunucusu. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.